Merhaba arkadaşlar. Ben şimdilik balkonda oturuyorum. Bakın burada ne var?
Ben ona verdim.
Evet, gel kardeşim, sen de otur. Hadi canım. Benim çiçeğimi getiriyorum odadan. Arkadaşlar gene buram kaşındı da. Arkadaşlar öpüyorum sizi. Ojelerimi de görüyorsunuz. Tabii ki de. Ya sizi ne kadar seviyorum biliyorsunuz. Dünya kadar. Oy, elim kırıldı ya. <laughs> Burada çiçeklerim var. İsterseniz göstereyim. Bakın. Şöyle. Çiçeklerim var. Çok güzel. Bir çekilsin. Hah. Gördünüz mü arkadaşlar? Ben şimdi buradayım. Dişim de çıktı.
Mina.
Hadi gel. Alalım onu.
Onu bu iyi bir ortaya dizeceğim. Ortaya
Bir şey olmaz ablacığım.
O zaman
Arkadaşlar güzel oldu mu? Tabii ki çok güzel oldu. Hadi gel sen de otur.
Ben değiştireceğim.
Arkadaşlar sanki gelin gibi oldum ya. Çünkü gelinler böyle beyaz beyaz giyiyor. Kalk ya havaya. Çok güzel oldu. Anne gelinler gibi oldu. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle kardeşim de gelecek. Sena kremimi de getiriyorsun.
Bitireyim.
Kremimi.
Ben bitireyim.
Arkadaşlar gelmiş kendi tacını, altın tacını takmış. Benim tacım güzel, bakın. Şurada tüyü de var. Bakın. Sena'nınki de altın. Lütfen bana. Bana atın lütfen. Benimki bakın daha güzel. Lütfen de arkadaşlar. Lütfen ben sizi dünya kadar seviyorum. Olur. Lütfen, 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 lütfen.
Elini sıkayım.
Gel, elini sıkalım. Bakın burada şampiyon var bundan. Burada da krem var. Bu şampiyonu şuraya yapıyor.
Bakın ben tam değişti.
Arkadaşlar sen o arka için arka.
Nasıl oldu? Nasıl oldu?
Aslında ters takmışsın. Gel, gel. Bunu böyle takacaksın, tamam mı?
Hayır öyle değil. Bak ben nasıl bu? Bu böyleymiş. Arkaya tutulmuş bak.
Tamam tamam.
Ya.
Bak bu böyle arkadadır. Tamam mı? Anne Sana nasıl takıyor bak.
Anne bu burada takılıdır bak. Nasıl?
Arkadaşlar şimdi kremimi sürüyorum.
Bu buranındır.
Şöyle açtım zaten. Şöyle kremimi sürüyorum.
Mina bu buranındır.
Bakın.
Bak buraya takılıdır. Oraya gitse böyle görünmez. Bak.
Arkadaşlar bakın sıkıyorum. Arkadaşlar sıkıyorum. Bu kadar yeter çünkü kremim bitmek üzere. Zaten çok az olmuş. Annem de bana.
Ben de krem. Bana da krem.
Dur, dur ben sıkacağım.
Ben bir tane sıkacağım. Tek bir tane. Uy. Sürmedi başka bir yere.
Arkadaşlar çok güzel oldum değil mi? Bakın.
Ben başka bir şey diyemedim.
Dönünce çok güzel oluyor. Hadi oturalım şöyle.
Ben fındık yiyeceğim.
Şöyle biraz geçelim. Ceviz. Bakın ceviz. Burada kalsın. Şöyle koyalım.
Ama ben tadını sevmedim.
Güzeldir ceviz. Sağlıklıdır. Annemin bir tane zayıflama ekmeği de var. Cevizi şimdi... <laughs>
Bakın. Şey.
Arkadaşlar. Hayır.
Bakın çiçek. Ama bak.
Bana biraz krem az geldi de. Ya dur ya. Ya anne. Şimdi yüzüme falan. Arkadaşlar biraz suya kalmış. Prensesim. Prensesim benim. Nasılsınız prensesim?
Sil.
Yapma.
Bunu ne için verdin?
Dedim elinizden sonra eliniz çok şey olur.
Bak anne dedi çok şey almasın. O yüzden elini sür hadi.
Yo, ben güneşte parlanmak istedim. Şöyle perdeyi de açalım. Şöyle güzel oldu ya. Güzel oldu mu? Havluyu şuradan çekelim.
Geliyorum arkadaşlar. Geldim ve canım, canım benim. Nasılsınız acaba? Biraz, çünkü biraz karanlık oldu. Canım benim, güzelim benim. Çok güzel oldu. Arkadaşlar ya. Siz keşke buradan gitseydi virüs. Ama virüsten en güzelini alacaktık. Tabii ki de kedi. Kedileri çok severim. Şöyle oturalım. Sina, hadi gel aşkım. Canım benim, güzelim benim. Oturalım şöyle. Kayıyor zaten. Şöyle oturalım güzelcesine. <laughs> Şuradan kim bıraktı bunu buraya ya? Bakar mısınız gülle? Ya canım benim. Nereye gidiyorsun sen?
Ablacığım, ellerime bak. Sen
Getir o kalemi çabuk. Ablacığım. Arkadaşlar, şuradan bakın. Ceviz. Bakın, gerçek. Canım benim.
Tarlam.
Uzun da getir bunu kapağını. Hocam, şöyle sürelim.
Bak. Bitirdim. Bitirdim.
Neyi?
Bitirdim.
Bitirdi.
Ay, benim tuvaletim geldi.
Aa, gitti.
Ben benim tuvaletimi.
Ya yine gitti. Arkadaşlar canım sıkıldı. Ve size bir şey söylemek istedim. Ama şimdilik söylemek istemiyorum. Şaka yaptım, bir şey söylemeyeceğim zaten. Canım benim. Nasılsınız? Şöyle ojemi sürelim. Ojemiz. Arkadaşlar şarjımız bitmek üzere. Hem de. Bence bugün de bay bay diyelim. Çünkü şarjımız bitmek üzere. Size şimdi ojelerimi bitirip ondan sonra güle güle yapıyorum. Güle güle arkadaşlar. Beni seviyorsanız yorum atın, like atın. Yorum yazmayı ve
Burada da video var. Burada da.
Dur, dur.
İzleyin.
Dur hele ya. Dur. Kapatıyorum onu. Arkadaşlar şimdi kapatıyorum. Güle güle. Sizi çok seviyorum. Bu tırnaklar.
Bakın.
Evet, kardeşim de var. Biraz daha süreceğim ama şimdilik biraz ayaklarıma süreyim. Ay, bacağım kanamışlar görüyorsunuz. Canım benim sen sensin, sen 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 sensin. Sensin, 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 sensin. Hadi arkadaşlar, ben şimdi güle güle yapıyorum. Size dur. Bak sen kapatıyorum ha. Güle güle arkadaşlar.